Arabanın kaputuna içine yumurta koymuşlar. Nasıl korunmalıyız diye. Evde sesli Kur'an okuyun. Arabanıza binerken duanızı sesli yapın. İnerken sesli dua yapın. Kur'an okuyun. Duayla, Kur'an'la, Kur'an'ın olduğu yere büyü, muska, tılsım gelemez. Hatta Cin suresinde cinler diyorlar ki biz eskiden bu levh-i mahfuzdan, kalem gıcırtısından falan haberler çalardık. Artık çalamıyor. Niye? Çünkü Kur'an geldi, Kur'an. Kur'an geldikten sonra cinler bile bilgi çalamıyor Kur'an okunan yerde. Dolayısıyla bunda korunmak için sesli Kur'an ve dua okumamız lazım. Duanı yapıyorsan, inançlıysan, büyü ve muskanın sana Allah müsaade etmeden zarar veremeyeceğine canı gönülden inanmışsan hepsi onların başına döner. Perişan olurlar, rezil olurlar, rüsvay olurlar. Allah ıslah etsin. Çok çirkin bir yoldur, kötü bir yoldur. Büyücülük yapmak, muska yaptırmak, başkasının kötülüğü için uğraşmak ne kadar adi bir şeydir. Ama işte normal insana yakışmaz bu. Böyle adilerde olacak ki biz de imtihan olacağız. Biz onlara tevessül etmeyeceğiz. O bana bunu yaptı, ben ona şunu yaparım. Hayır. Sen Allah'a sığın. Ona Allah gereken cezasını verir.